Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Emre. Öncelikle sizlere videonun başlığında neden on ve on birinci bölümlerin isimlerinin birlikte bulunduğunu açıklamak istiyorum. Şimdi ben bu onuncu videoyu diğer tüm videolar gibi montajını, işte görselini vesaire ayarlayıp yüklemeye hazır hale getirmiştim. Sonra yükleme kararı aldım. Yükledim videoyu aynı diğer videolar gibi. Birden bir sorunla karşılaştım yüklenirken ve yüklendikten sonra, hani bir iki e, izlenmeden falan sonra. Videodaki sorun da şuydu. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Bir telif e, ihlali gerçekleştirmişim. O da neden oldu? Video çok sıkıcıydı. Bu Snape'in görevini yapıyorduk. Şimdi koyduğum bir önceki videonun zaten sonunda başlıyordu o görev. Onu yapıyorduk. Aşırı sıkıcıydı zaten. Bunu keyifli hale biraz olsun getirebilmek için farklı içerikler koymuştum videoya. İşte müzik olsun, bazı sahneler olsun falan. Ama ilk defa bir te- telil de <laughs> telil ne ya? Neydi onun adı işte? Ondan yemiş oldum. Ee, kötü oldu. Video elimden gitti. Videoyu da ben yüklediğim için silmiştim. Böyle oldu ama meraklanacak hiçbir şey yok. Aşırı sıkıcıydı. Bence kaldığımız hareketli bölümlerden devam etmemizde yarar var. Zaten o bölümde e, Snape'in ot toplama görevini yapıyorduk. Şimdiden anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. Keyifli seyirler, keyifli günler diliyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Harry Potter ve Felsefe Taşı'nın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son yine böyle yine bir yerde <laughs> bırakmıştım her zamanki gibi. Şimdi troll, şu koyarım şimdi kocaman bir troll bizde bizim Hermione'yi tuvalette sıkıştırmıştı. Filmde o sahnesi vardı, hepiniz hatırlarsınız. O sahneye geldik. Oraları oynayacağız. Şimdi Ron bizi Hermione'nin yanına ışınlıyor adeta. Bu kadar hızlı bu götünü kaldırmaz normalde. Kız uğruna şerefsiz neler yapıyor. Escape the troll. Trollden kaçışımız var şu an. Hadi bakalım. Kendi götümüzü kurtarabilirsek bir de Hermione'ye yardım edeceğiz. Bu koku da ne Harry? Aha. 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 Tipe bak lan. Gene iyi de benzetmişler ha. Zaten filmdeki de tipsizdi. Koş. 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 Bir yandan da yemiş. Zıpla. Yemiş. Ne oluyor? Lan görüntü. Aa, süpürge var. Alıp binemiyoruz mu? Normal toz alma <laughs> süpürgesiydi herhalde. Koş. Ben bu kapıya sıkışırdım ama. Yardır. O troll bir zıplıyor. Bizim zıplayışımız zaten yanında bir hiç kalıyor. Şu koşa bak, arkadan geliyor. Tor, troll, torol. <laughs> Şey, Gül Batur, Şah Batur, Gül Batur, Şah Batur at yarışı gibi oldu. Lan. Zıplayamadım. Zıplayamıyorum. Aman tanrım. Düşecek gibi oldum. Yardır. Yardır Harry. Aman koş Harry. Lan geliyor. Sokarsa o sopayı var ya. Harry bak, o bir sokar o sopayı var ya. Kaç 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 kaç. Lan şu ana kadar gayet başarılı koşuyoruz. Ben burada düşerim. Lan erken zıpladım biraz. Ha, neyse bir şey olmadı. Orada da o pişler vardı sanki ha. Bak şey kafeslerin içinde. Aa! Lan yes be, save game book. Oh be.
Evet. Biz böyle koşmaya devam mı? Bu turuncu piç nasıl geldi buraya? Aha. E bak kaçıyor. Önden kendisi kaçıyor şerefsiz. Eee tuvalette bıraktık onu. Hermione içeride şerefsiz. Al. Heh. Hermione içeride. Lan Hermione.
The troll is enormous!
E, troll ne olmasını bekliyorsun daha başka? Hermione kurtaracağız seni, merak etme. O nasıl bir ses?
Harry, I'll try to charm the troll's club so it bashes him on the head.
Aynen yap bakayım.
Wingardium Leviosa!
Heh. Yap. Lan. Ben bir şey yapamıyor mu buna? Yo, biz ne yapıyoruz peki şu an? Ben şunlardan kaçacağım. Klozet atıyor hayvan herif.
Flipendo spell to keep that junk from hitting us!
He tamam. At lan. At şerefsiz. At, onu geri fırlatacakmışız bunu attığında. Ne atıyor bu sefer de musluk atıyor. Aba Ron pardon bro. Kafana girdi biraz ama.
Leviosa!
Ron pardon birader ya, sana atıyor bu şerefsiz.
Leviosa!
Heh. Ben koruyorum seni. Sıkıntı yok Ron. Devam et sen. Adam ne atıyor? O ne lan? Musluğun alt tesisatını fırlattı resmen. Bakalım. Gene bir klozet. Oğlum kaç para onlar biliyor musun? Hogwarts'ın ağzına sıçtınız ya. Hadi bakayım Flipendo. O ne lan? Onun ne olduğunu anlamadım bile. Bir şey fırlattı. Hadi be Ron, sen de ne beceriksiz adamsın lan. Tahta parçası attı bu sefer. Şimdi ne atıyor? Tesisat. Şimdi de bir yeni bir klozet. Bunlar bizim okula ücret, ödediğimiz ücretlerden alınıyor değil mi? Vay şerefsiz troll. Bunu açığa bırakanda da suç. Hadi hadi indir Ron artık şunu. Klozet atıyorlar tepemize hayvan herif. Heh şükür. Heh, böyle devirirler.
Hermione, are you all right? Thanks for saving me.
Beni kurtardığınız için teşekkür ederim.
Is it dead?
Öldü mü o?
I think it's just been knocked out.
Şu an bayıldı gibi bir şey oldu. Hadi gidelim hadi hadi.
Come on, let's get out of here.
Konuşacağınıza kaçın lan manyak. Hayvanlar. Heh.
Exhausted from their encounter with the troll, Harry, Ron and Hermione returned to the Gryffindor common room and discussed the strange goings-on at Hogwarts.
Oh. Dinleyelim.
Harry suspected that someone had released the troll to distract everyone so that they could get into the Forbidden Corridor. But there wasn't much time to think about who was behind this, especially since Harry was busy preparing for the second Quidditch match against Ravenclaw.
Oo, yeniden bir şeyimiz var. Ravenclaw'la Quidditch maçımız var. Az önce de dediler ki işte böyle yorgun geldiler, o da dinleniyorlar. Olayı tartışıyorlar falan tarzı. Birilerinin bu trolü bilerek dışarı saldığını söylediler. Hani şey olması için. Birinin yasaklı koridora rahat girebilmesi için. Evet, biz yine bir Snitch peşindeyiz. Ravenclaw'un Seeker'ı şu an bizden daha yakınmış. Here comes Potter. Tabi Potter. Nerede lan bu sefer bulamıyorum şu an. Nerede lan? Lan? Lan ilkinde iki dakikada bulduk. Heh. Şurada. Kontrolleri hep karıştırıyorum. Heh.
Go! He's after the snitch.
İşte Snitch. Oh, Snitch bize çarptı.
Oh, he's lost. Oh, he's... The crowd is on its feet.
E daha ne yapmam gerek? Ben bunun dibindeyim.
Come on, Harry Potter. He's getting closer. Potter is so close.
Tabii ki de Potter is so close.
Stay with it, Harry.
Nereye gitti?
Bludger! Oh, that was close.
Aa, Bludger götümüze girdi. Lan ölmek üzereyim. Cana bak.
Amazing skill.
Lan niye bu kadar uzun sürdü bu?
Look at those seekers go.
Hadi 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 hadi.
Oh, he's lost the snitch. Stay on target.
Lan Snitch.
Here comes the bludger! Come on, Gryffindor! Uh, uh, sorry, sir. Potter's gaining.
Potter's gaining. Hadi lan oğlum, konuşamadım bile odaklanmaktan.
Is amazing.
Niye bu kadar zor bu? Tut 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 tut. Tut. Tuttum lan.
I've never seen such wonderful.
Tuttum. <laughs> Aldım lan Quidditch. Tuttum dedim ya. Şiveye bak. Tuttum.
Maximum points for Gryffindor.
Ne? Yine Zafer Gryffindor'un. Bu sefer biraz ilginç bir şekilde uzun sürdü.
Gryffindor wins again.
Yine de aldık Snitch'imizi. Ravenclaw'a da soktuk mu?
My name's Lee Jordan, signing off.
Oh.
Thanks to Harry's skill as a seeker, Gryffindor won the Quidditch match against Ravenclaw.
Ya. Ya. Küfüre karşıyız, hem de çok karşıyız.
Harry, Ron and Hermione spent most of their free time in Hagrid's hut, trying to convince him that he couldn't keep Norbert, his beloved dragon.
Ama ne Quidditch sevgi, Quidditch kardeşliktir. E, her şeyin üstüne çekeriz bir sünger ama son kez.
Eventually, after much coaxing, Hagrid agreed.
Ravenclaw, I'm a Ravenclaw.
Harry unwrapped the unexpected Christmas present.
Christmas'ta bize gelen böyle beklenmedik hediyeyi açmış ve bize şey çıktı.
Something fluid and silvery slithered out. "It's an invisibility cloak," said Ron.
O filmdeki gibi görünmezlik pelerini bize hediye olarak geldi yılbaşında.
"Very rare." There was a note with the cloak. "Your father left this in my possession," Harry read. "Use it well.
Ya bize biri Christmas hediyesi olarak babasından kalan görünmezlik pelerini yollamış.
A very Merry Christmas to you."
E bu Hagrid'in ejderi burada ne geziyor lan?
Harry tried on the cloak while Ron and Hermione helped him prepare for the climb up the tower.
Oo, görünmezlik pelerinimizi deniyoruz burada.
"Be careful, Harry," said Hermione. "You can't stay invisible while you cast spells. Filch might see you."
Görünmezlik pelerini takılıyken büyü yaptığında görünmezliğin bozuluyor. Bize Hermione onu söylüyor şu an.
With Norbert safely bundled up, Harry set off for the tallest tower.
Evet, biz şu an Filch'e şu etrafında, etrafta kedisiyle dolanan e, Hogwarts'ın hademesine rastlamadan bazı bilgilerin peşindeyiz şu an.
He hoped that the cloak would conceal him from Filch and his cat, Missus Norris. What's that?
<laughs> Şu an bizim olduğumuzu anlamıyor. Şu an görünmezlik pelerinin içerisindeyiz. Hadi bakalım. Şuralara nasıl tırmanılıyor acaba ya? Tırmanılıyor mu ya da? Şöyle ben götün. Lan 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 lan. Sensin lan intruder.
Intruder! Intruder!
In the Forbidden Corridor.
Ee, şu an bizi alarmladı mı? Yoksa yapmadı mı? Ben şuradan yemişleri de alayım. Nasıl olsa gözükmüyoruz. Ha. Rahat rahat kitapların üstüne falan hoplaya zıplaya. Uaa diye sesi duymuyor mu şimdi o Filch? Böyle de mal bir adam. Hı diye falan. Anırıyoruz resmen. Gördü mü lan bizi o?
Yeah.
Yo. <laughs> Mal. Neyse şurada da kaydımızı alalım. Evet, kaydı da aldık. Şuradan bir devam edelim de nasıl devam edelim? Ne tarafa? Ha, yukarı devam ediyoruz. O kapı kapalı gördüğünüz üzere. Şimdi kapının kapanışından hiç şüphe... Aa, vay şerefsiz. Lan. Sanırım zaten bizim bulmamamız gerekiyordu orayı da. Bu tabii bizim yollarımızdan çok daha ayrı yerlerden seyahat ediyor. Adam buranın bekçisi. Ne tatlı söyledi lan o. Ne haber la Filch? Heh. Flipendo. Ulan var ya.
I'll catch you, and when I do, you'll regret it.
Çok stresli iştir ha. Düşünsene yani. Şu bekçiliği bahsediyorum. Harry'nin yaptığını değil de şu an. Abi düşünsene ya, gece gece şeyler oynuyor etrafta. Kapılar açılıyor, şeyler düşüyor, bir şeyler kırılıyor, birileri <laughs> böyle ses çıkarıyor. Baksana zıplaya zıplaya. Sen de o arada hiçbir şeyden habersiz nöbet tutuyorsun. Abav. Çok stresli iş lan. Oradaki yemişi de almayacağım. Şuna bir flipendo çakmam lazım. Şu Filch gidince. Şimdi Filch nerede? Burada. Yok, geri dönsün. Buraya kadar gelmez herhalde diye düşünüyorum.
Well, well, we are in trouble now, aren't we?
Siktir. Ah siktir. Yakalandık. <laughs> Bir saniye, ben şuradan ileri sarayım yine. Şimdi bu Filch'in buradan gitmesi lazım. Biz şu Flipendo'yu çakabilelim. Flipendo.
What's that?
Koş koş koş. Hadi bakayım.
What's going on? Who was that? Someone's got past me.
Lütfen git yanımdan lütfen. Farkına varma, git şuradan. Siktir. Yavaş yavaş yürüyor bir de şerefsiz.
Well, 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 we are in trouble now, aren't we?
Ya biz gene yakalandık. <laughs> Ne yapacağız? Evet, gene yakalandık. Bana gene burayı ileri sarmak düşer.
Çıldırdım resmen korkudan. Oh. Ha, aha bu gene gizli bir geçitten tabi. Öbür kısmına geçiyor. Bizse <laughs> etraftan dolana dolana bir oluyoruz. Ne gerilimli bölümler be. Bunu da şurada kaydedelim. Bu kapıyı arkadaşlar bir sonrakinde devam edelim. Bu, şu an işler garip garip ilerliyor. <laughs> Bakalım ilerleyen bölümlerde bizi ne bekleyecek. Arkadaşlar hepinize keyifli günler, keyifli oyunlar diliyorum. Bay bay.